Yeni doğan bebeklerde ilk göz muayenesi altıncı ay ile bir yaş arasında yapılmalıdır. Eğer yeni doğan bebek otuz ikinci gebelik haftasından önce doğmuşsa, doğum ağırlığı bin beş yüz gramın altındaysa o zamanki ilk göz muayenesi dördüncü ile altıncı hafta arasında yapılmalıdır. Biz bu muayeneye R O P muayenesi diyoruz. Bu özel göz dibi yani retina muayenesidir. Bir sonraki göz muayenesi iki ile üç yaş arasında, sonra beş yaşında, okul dönemindeki çocuklarda da her sene düzenli göz muayenesi yapmalıyız. Çocuklarda gözde yapısal hastalıklar görülebilir. Örneğin kapakta düşüklük, ptozis, korneada leke, gözde katarak, glokom dediğimiz göz tansiyonu, gözde kırma kusurları, hipermetrop, miyop, astigmat, gözde tümörler, gözyaşı kanal tıkanıklığı ve retinada R O P dediğimiz prematüre retinopatisi görülebilir. Görmeyi sıfır ile yedi yaş arasında öğreniyoruz. Eğer gözümüzde yapısal bozukluk varsa, örneğin kapakta düşüklük, gözde katarak, gözde kırma kusuru ya da her iki göz arasında kırma kusuru farkı varsa gözlerimizden biri daha az görmeyi öğrenir. Bu görme azlığına biz göz tembelliği diyoruz. Göz tembelliğinin tedavisinde önce altta yatan sebep tedavi edilir. Örneğin kapakta düşüklük varsa ya da gözde katarak varsa önce ameliyat yapılır. Eğer çocukta kırma kusuruna bağlı göz tembelliği varsa önce gözlük verilir, ardından kapama tedavisine başlıyoruz. Buradaki prensip iyi gören gözü kapatarak az gören gözü çalıştırmak. Göz tembelliğinin diğer tedavi şekilleri ortoptik tedavileri ve eve verdiğimiz bilgisayar ortamında çalışılan egzersizlerdir. Ortoptik tedavisi kliniğimizde özel eğitim görmüş kişiler tarafından uygulanan tedavilerdir. Ev egzersizleri olarak da özel H T S ambliyopi dediğimiz bilgisayar programları vardır. yüz elli seanstan oluşur ve çocuk evde bilgisayar karşısında çalışır. dokuz yaş üstü hastalarımız için de göz tembelliği tedavisi olarak nörovizyon dediğimiz bilgisayar programı öneriyoruz. Bu programdaki amaç gözün kontrast duyarlılığını artırarak beyne görmeyi tekrar öğretmektir. Görmesi yüzde yirminin üstünde olan hastalarda, gözünde herhangi bir patolojisi olmayan hastalarda bu tedavi uygulanabilir. Ortalama yüzde yirmi yirmi beş oranında, yani iki iki buçuk satır kadar görmede artış sağlanır. Şaşılık her iki gözün paralelliğinin bozulması durumudur. Gözümüzde altışar adet ekstraoküler dediğimiz dış kaslar bulunur. Bunlardan herhangi birinin kuvvetinin fazlalığından veya azlığından gözde şaşılık oluşabilir. Şaşılık içe doğru, dışa doğru, yukarıya veya aşağıya doğru olabilir. Her iki gözde olabilir ya da sadece tek bir gözde görülebilir. Şaşılık tedavisinde eğer çocukta kırma kusuru varsa Önce gözlük verilir, ardından kayan gözde göz tembelliği varsa kapama tedavisine başlanır. Gözlük kullanımına bağlı gözlükle birlikte kayma hala devam ediyorsa ikinci basamak cerrahi tedavisidir. Paralitik şaşılıklarda, örneğin altıncı sinir felci olan şaşılıklarda hastamızda çift görme varsa prizmatik gözlük öneriyoruz. Eğer kayma açısı çok büyükse önce botoks enjeksiyonu, ardından geri kalan çift görmeyi düzeltmek için eğer gerekirse prizmatik gözlük önerilir. Paralitik şaşılıklarda ideali altı ay ile bir yıl kadar beklemektir. Eğer şaşılık bir yıl sonra hala devam ediyorsa o zaman cerrahi planlanır. Eğer çocuğun gözünde sulanma ve çapaklanma varsa, gözlerini bir yere bakarken devamlı kısıyorsa, gözlerinde şaşılık varsa, başını hafif eğik tutuyorsa, kitap okurken satır kaçırıyorsa, kapakta düşüklük varsa, gözde titreme varsa, göz ağrısı, baş ağrısı şikayetleri varsa mutlaka göz hekimine götürmeliyiz. sıfır iki yaş grubu arasındaki çocuklarda mümkünse bilgisayar, tablet, telefon kullandırtmamalıyız. altı yaş üstü çocuklarda bilgisayar, telefon, tablet kullanımı günde bir saati geçmemelidir. Okul dönemindeki çocuklarda da bu süre bir ile iki saat arasında olmalıdır. Ayrıca özellikle Covid döneminde dijital ortamda ders görecek olan çocuklar için düzenli göz muayenesini öneririm.